Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Emir'le birlikte gördüğünüz gibi bu güzel tatlış stickersları duvarımıza yapıştıracağız. Yukarıda kelebeklerimiz var. Birkaç tanesi düşmüş. O yüzden biz de böyle minnoş stickerslar aldık ve sizlerle birlikte yapıştıracağız. Birazcık gösterelim mi arkadaşlara stickersımızı? Ben böyle Kral Şakir'li aldım. Emir seviyor bunu. Şöyle kabartmalı var. Arkasına bakalım nasıl uygulanıyormuş. Ürünü yapıştırmak istediğiniz yüzeyi temizleyiniz. Çıkartmaları zeminden ayırınız. Önceden temizlediğiniz yere yapıştırınız diyor. Büyük ihtimal diğerinde de öyledir. Şimdi biz bunları açalım. Hangisinden başlayacağımızı gösterelim sizlere. İki tane böyle stickers'ımız var. Gördüğünüz gibi dolapta da at ve uçak falan var böyle çeşitli yerlere. Arabamıza da arabalı yatağımıza da stickerslarımızdan yapıştırmıştık. Şimdi böyle bunlardan yapıştıralım. Hangisinden başlayalım? İkisi de farklı. Hangisini istiyorsun? Yapıştır bakalım gel. Hangisini yapıştıracağız? Göster. Onu mu istiyorsun? Nereye yapıştıralım? Buradan bir yere gel. Duvarımıza yapıştıralım gel. Ben açayım sana. Sen yapıştır. Al. Yapıştır bakalım. Aferin sana. Şimdi bunlardan seçelim. Şu uykuluyu yapıştıralım mı? Şuraya. Yapıştıralım. Bir tane de şuna yapıştıralım. Ama bunları sökmek yok, tamam mı? Al bunu da yapıştır. İstediğin yere. Aferin. Bunu da yapıştır. Bak burada spor yapıyor. Düz mü yapıştırıyorsun bakayım? Aferin sana. Bir de bunu yapıştır. Yapıştır bakalım. Ters oldu ama olsun. Şimdi diğerlerini yapıştıralım. Şimdi bu boş olan yere de ben sana vereyim. Birazcık yukarılara yapıştıralım. Şimdi bunu şuraya yapıştırdık. Başka. Remzi'yi yapıştıralım mı? Remzi'yi şuraya yapıştıralım. Duvarımızda bantlar var ama bunları çıkartalım. Kelebeklerimizi.
Şimdi bunu da boyuna göre yapıştırıyor. Bunu da yapıştırdık. Bayağı yukarı yapıştırdın Emir.
Hı?
Bunu da ben yapıştırayım mı? Son kalmış.
Hadi.
Birlikte yapıştıralım, gel hadi. Aferin. Evet, stickerlarımız bitti. Çok güzel oldu hepsi. Burada da var. Hepsini yapıştırdık. Başka videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Ay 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 ay, korktuğumuz başımıza geldi.
Bir yolu olmalı. Teker teker herkes yeşil olacak ama bu gidişi biri durdurmalı. Necati sana güveniyoruz derken bir günümü aldı ki beni sorma. Mikrobu yok edecek bir çare varsa Mirket onu bulmalı. Mirket onu bulmalı. Mirket, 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 Mirket onu bulmalı.
Bay bay.
Bye bye.
Ekibe bak ekibe wow. Giyindiler kuşandılar. Virüs dolu markete doğru koşa koşa gidiyorlar. Cesaret desen onlarda var, karizma desen onlarda var, tava desen onlarda var, var.
Olsun. Eyvahlar olsun.
Bunu kendin yapmışsın.
<laughs> Çok hamaratım değil mi? Remzi Siren.
Nani nani nani.